Efendim dünyadan haberlerle devam edeceğiz. Arkadaşımız Dünya Taşlar'dan bizlerle birlikte. Dünya günaydın, hoş geldin.
Günaydın Şafak, bugün farklı bir yerde karşılıyoruz herkesi.
Evet, çünkü bugün farklı bir içerik hazırladık. Aslında farklı derken uzunca süredir konuştuğumuz Amerika seçimlerini yine e, anlatacağız, konuşacağız. Fakat bu hafta önemli bir televizyon münazarası vardı. Biz de onun ardından dedik ki hemen bütün detayları, pozitif, negatif başlıkları bir araya toplayalım, ayrıntıları aktaralım istedik. Değerli izleyenler, on yedi on sekiz Eylül tarihlerinde, yani önümüzdeki hafta Fed'den gelecek olan faiz kararını bekliyoruz. Evet, Fed faiz kararını açıkladıktan sonra gözler tam anlamıyla Amerika seçimlerine dönecek. beş Kasım'daki seçim piyasayı nasıl etkiler? Ekonomiyi nasıl etkiler? Pozitif, negatif etkiler neler olabilir? İşte dünya ile şimdi bu başlıklar üzerinde duracağız. Hem Trump'ın hem de Harris'in yaratabileceği etkiyi konuşacağız. Burada e, Trump cephesinde pozitif ve negatif başlıkları ben dile getireceğim. Bugün Harris de sen olacaksın Dünya.
Başkan yardımcısı görevini aldım bugün.
<laughs> Peki şimdi burada Cumhuriyetçi Parti'nin başkan adayı Donald Trump ve aynı zamanda Demokrat Parti'nin adayı Kamala Harris'e baktığımızda vergi, hükümet harcamaları, tüketici davranışları gibi başlıklarda aslında ayrıştıklarını, bazı noktalarda da birleştiklerini görebiliyoruz. Ufak da olsa, değil mi?
Küçük noktalarda, evet.
<laughs> Küçük noktalar.
<laughs>
Şimdi onların altını çizeceğiz. Ee, izninle ben bir Trump'tan söz etmek isterim. Şimdi bir önceki dönemini zaten takip ettik. Biliyoruz ki buradan yola çıkarak da aslında bazı başlıklar netlik kazanıyor. Yani vergi konusundaki atmış olduğu adımlar, yine ekonomiye dair, e, küresel ekonomiye dair, Çin'e dair bakış açısını biliyoruz. Biraz daha, değil mi, içe kapalı, dışta gümrük vergilerini arttırdığı bir dönem söz konusuydu Trump cephesinde. İşte yeni dönemde de ne yapabilir dediğimizde biraz daha aslında kestirilebiliyor etkileri. Peki ne olur? Pozitif taraftan başlayalım. Trump'ın pozitif tarafta ilk maddesine Amerika hisse senetlerini koyduk. Burada iki bin on altı yılında kazandığı seçimler sonrasında ilk altı ayda Dow Jones özelinde belki de bir not aktarabiliriz. Özellikle ona baktım. altı ay sonra ne olmuş? yüzde on beş yükselmiş. Yani Trump döneminde, Trump başa geldikten sonra Dow Jones'un pozitif bir tepki verdiğini, pay piyasalarının yükseldiğini takip ettik. Keza bu dönemde de piyasada E, uluslararası yatırım bankalarına baktığımızda da hisse senedi piyasalarında bir yükseliş söz konusu olur beklentisi hakim. Fakat Trump'ın gelişi burada bazı sektörler için de parantez açmayı gerektirebilir. Evet, yükselebilir ama sektörler bazında ayrışma söz konusu olabilir. Az önce de altını çizdiğimiz gibi Çin başlığı burada önemli. Çünkü Çin'le bir küresel başlık altında ticaret savaşlarını konuşmuştuk. Ona başka ülkeler de eklenmişti yine o dönemde. Ama Çin başlığı burada oldukça önemli çünkü Çinli şirketler negatif etkilenebilir. Burada fiyatlamalar üzerinde negatif bir etki yaratabilir. Ama petrol ve doğalgaz merkezli şirketler için pozitif bir dönem söz konusu olabilir. Ee, yine bu hafta sen çok yakinen de takip ettin yeşil dönüşüm konusundaki yapmış olduğu açıklamalar.
E, gündemde zaten yeşil dönüşüm karşıtı olduğunu biliyoruz. Bunun yine e, buradaki şirketlere negatif etki yaratabileceğini takip ede- edebiliriz. E, bu da yine dile getirilen önemli bir başlık. Bir de belki burada kripto piyasalarına parantez açabiliriz. Çünkü hem Trump hem de e, başkan yardımcısı olarak gösterdiği isim kimdi?
E, J D Vance.
O da değil mi piyasayı destekleyen açıklamalar yapmıştı.
Kripto paralarla, evet.
Yani kripto piyasaları da Trump'ı bekliyor açıklamasını yapsak herhalde not düşsek yanlış olmaz. Pozitif bir etki yaratabilir beklentisi var. Bir diğer başlık deregülasyona devam etme taahhüdü e, önemli. Kurumlar vergisi noktasında yine bir önceki dönemde atmış olduğu adımları sürdüreceğim taahhüdünde bulundu. Yani ne yapmıştı burada? Vergiyi düşürmüştü. E, yüzde yirmi birlere çekmişti değil mi dünya? Şimdi bunu indirdi.
Evet, yüzde yirmi seviyesi.
Hatta e, C E O'larla yaptığı bir toplantı vardı. Yanlış hatırlamıyorsam bunu daha da aşağıya çekebiliriz açıklaması vardı.
Çekecek. Zaten en çok tartışılan ve Harris'in tarafının da yüklendiği konulardan biri bu.
Yani kurumlar vergisini daha da aşağıya indirebilirim başlığı var.
Çekecek. Evet.
Bu da pozitif etki yaratabilir e, deniliyor ama yani tüketici güven endeksi ve altyapı harcamaları başlıklarına geldiğimizde de bunun etkisini şimdi söyleyeceğiz. E, sanayi, bankalar, sermaye piyasası, enerji ve hizmet sektörü gibi sektörlerin de Trump döneminde pozitif etki yaratması bekleniyor. Hatta bir kez daha hisse senetleri piyasasına dönecek olursam burada savunma sanayi şirketlerinin de pozitif etkilenebileceği beklentisi ön planda.
Özellikle ön plana çıkan şirketler. Zaten sermaye dostu olarak görüldüğü için özellikle bankaların ve o piyasanın da pozitif olarak etkilenmesi bekleniyor.
Peki burada şimdi e, yine aslında altını çizelim. Tüketici güven endeksi orta ve üst gelir grubunun buradan pozitif etkilenmesi e, bekleniyor. Çünkü e, vergi indirimlerinin etki edebileceği, harcamaların artabileceği, güvenin yükselmesi bekleniyor. Fakat burada da yine hatta bir not daha düşelim. Burada eğer bu e, harcamalar artarsa Fed'in enflasyon patikasıyla ters düşebilir beklentisi de var. Bu da önemli ve altyapı harcamalarına da e, önemli bir e, parantez açalım. Artabilir e, başlıkları var. Bu da pozitif etki yaratabilir başlığı var ama işte yürütülen politikalarla da e, Fed cephesinde ya da ekonomi cephesinde önümüzdeki süreçte ters de düşebilir. Biraz girif bir e, dönem.
Ki beklenti de biraz o yönde galiba. <laughs> Evet.
Dilersen Harris'i dinleyelim senden.
Ee, Kamala Harris daha çok orta sınıfı ve düşük gelirli kesimi savunan politikalar izliyor. Dünkü tartışmada da bu e, icraatları hakkında önemli açıklamalarda bulundu. Piyasalar açısından baktığımız zaman ise düşük gelirli hanelere vereceği devlet desteği oldukça önemli. Çünkü neden? O tüketim talebinin artırılması bekleniyor. E, ne demişti Kamala Harris daha önce? Çalışan aileler için gıda ve konut yardımı yapacağını söylemişti. Bu noktada uygun fiyatlı konutlara yatırım yapacağını açıklaması da son derece önemli. Neden? Çünkü gayrimenkul sektörünün hem gelişmesi anlamına geliyor hem de kendisi de açıklamıştı. Konut alacaklara, özellikle düşük gelirli kişilere ek destek sağlayacağını belirtmişti. Bu da binlerce dolar bir para sağladıktan sonra insanların konuta erişimini kolaylaştıracak Ve o kriz, o Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşanan krizi bitirecek. Hem gayrimenkul sektörüne hem de e, perakende sektörüne bir pozitif artıda bulunması bekleniyor. Bir diğer konu ise Trump'ın tam tersi aslında olarak burada söz edebiliriz. Sosyal eşitlik ve sürdürülebilirlik programları. Senin de az önce belirttiğin gibi yeşil dostu e, projelere savaş açan Trump'a karşı yeşil dostu, doğa dostu projeleri savunan bir başkan yardımcısı, bir başkan adayı var şu an için. E tabii ki bunun olması demek de temiz enerji sektörlerinin ve kamu sektörünün pozitif anlamda e, ayrışması demek olacak. Tabii ki bununla ilgili iş yapan e, sektörlerde gelişecek. Aynı zamanda eşitlik kısmına baktığımızda ise tabii ki öne çıkan eğitim ve sağlık sektörü olacak. Burada da hizmetlerin artırılması Kamala Harris'in e, daha önce açıkladığı da vaatler arasında. Bir diğer maddeye geçersek eğer küçük işletmelere vergi teşvik planı. Aslında bu oldukça önemli. Çünkü da, daha önce de belirttiğimiz gibi o taraf orta ve üst gelir e, grubunu savunurken aslında demokratlar tarafında daha düşük gelirli kısmın hakları ön plana çıkıyor diyebiliriz. Harris küçük işletmelerin ülke için ekonomi, önemini vurgulamayı sürdürüyor. Dünkü münazarada da bu konuya ekstra parantez açmıştı kendisi. Hedef başkanlığında küçük işletmeleri güçlendirmek ve tam yirmi beş milyon adet yeni küçük işletme açılmasını istiyor ve bunlar için de maliyetleri düşürme sözü veriyor. Aynı zamanda açılmış olan küçük işletmelere veya girişimcilere de faizsiz kredi ya da düşük faizli kredi imkanları sağlayacağını söylüyor ve girişimciler için de aynı zamanda vergi indirimini demokratlar gündeminde tutmaya devam ediyor. Bunlar da pozitif getirileri olarak piyasada öne çıkan başlıklar arasında.
Negatif cephede ne var? Bakalım, aslında e, pozitif tarafa yazdığımız ama negatif cepheye de geçebilecek başlıklar da var. Mesela burada Çin'le iliş- ticari ilişkiler e, önem arz ediyor e, Trump cephesinde ama negatif tarafta daha önceki yapmış olduğu söylemlerde e, daha fazla vergi yükü getirebileceğini e, burada işaret etti. Hatta yüzde altmışlardan bahsetti.
yüzde yüze kadar bile çıkabileceğine yönelik hatta konuşmalar var şu an için.
Yani geçtiğimiz dönemin kat be kat üstüne çıkabilir.
Üstünde.
Bu sadece yani Amerika için de değil, küresel tedarik zinciri açısından da oldukça önemli ki o aradaki ticari savaşların zaten dünyaya yansımasını konuşmuştuk o dönemde de. iki bin on sekizdi değil mi ilk e, uyguladığı e, zaman dilimi? E, gümrük vergilerinden çok daha fazlasını uygulayabilirim diyor. Göçmen politikaları yine burada e, bu haftada zaten e, yakından takip ettik.
Dünkü tartışmada da en çok konuşulan konulardan biriydi.
Hatta Harris'in e, gülerek tepki verdiği, ne diyeceğini bilemediği bir zaman dilimini de izledik, ekranlara da yansıdı. Yeni gümrük tarifeleri ve ticari engeller de söz konusu olabilir. Yani burada özellikle ticaret noktasında atabileceği adımlar, getirebileceği ek gümrük vergileri negatif cephede e, seslendirilebilir. Tüm dünyanın da üzerinde durduğu başlıklar bunlar.
E, Kamala Harris'in negatif efektlerine geçecek olursak da daha önce belirttiğimiz bu düşük gelirli hanelere e, devlet desteği sağlamak için e, tabii bir yerden vermek için bir yerden de alması gerekiyor. Nereden? Kurumlar vergisinde artış anlamına gelebilir diyorlar. Daha yüksek kurumlar vergisi olması, düzenlemelerin de aynı zamanda artırılması gündemde. Bu değişikliğe özellikle duyarlı firmaların da negatif etkilenmesi bekleniyor. E, bu durum neye neden olur tabii? Yatırımlarda yavaşlamaya. Aslında hepsi birbirinin devamı gibi de değerlendirilebilir. Sosyal eşitlik ve sürdürülebilirlik alanlarında özellikle yapacağı e, yatırımların sektörel bazda yavaşlamalara yol açabileceği belirtiliyor. E, şirketler ve zenginler için daha yüksek vergi. Yani aslında e, Kamala Harris ne diyor? Zenginden dört yüz bin dolar üzerinde gelir olandan daha fazla vergi alacağını söylüyor. Trump'ın tam aksine. E, bu durumda tabii ki e, hem tüketiciler için maliyetleri yükseltebilir ve aynı zamanda borsaya ilginin azalmasına yol açabilir. Tüketimin düşme ihtimaline neden olabilir olarak da negatif etkilerini burada söyleyebiliriz.
Hemen hızlıca bir diğer sayfamıza da bakalım. Ee, orada da birkaç başlığımız var aktaracağımız. Onu da e, ekrana getirelim. Burada kim ne vaat ediyor kısmında da aslında bir önceki sayfadan da e, feyz alarak hemen hızlıca seslendirelim. Trump büyük işletmeler için vergi indirimini vaat etti. Sosyal güvenlikte vergi indirimini yine dile getirdi. Gümrük vergisini artıracağını söyledi ve e, bahşişlerde vergi kaldırılacak dedi ki her ikisinde de tek mutabık oldukları <laughs> nokta orası herhalde. Hızlıca senden Harris'i alalım.
Ee, yine orta e, kesime, küçük işletmelere vergi teşviği sağlayacağını söyledi. Dediğimiz gibi faizsiz kredi veya düşük faizli kredi de vaatleri arasında ev alacaklara bir vergi indirimi verilmesinin yanı sıra yirmi beş bin dolara varan teşvik e, ödemelerde yapılmasını e, uygun gördüklerini demokratlar daha önce dile getirmişlerdi. Yine yeniden çocuk sahibi olacak ebeveynlere de bir vergi indirimi sağlanması Kamala Harris'in vaatleri arasında. Az önce belirttiğim gibi ikisinin ortak paydası bahşişlerde verginin kaldırılması ki bu konu Amerika Birleşik Devletleri'nde oldukça tartışılan bir konu olarak da gündemde.
Dünya, çok teşekkür ediyoruz aktardıkların için, bana da eşlik ettiğin için.
İyi yayınlar dilerim.
Yarın da detayları senden almaya devam edeceğiz. Değerli izleyenler, devam edelim. Fitch'ten gelen açıklamayla ekonomide, küresel ekonomide büyüme öngörülerini revize etti. Ayrıntıları izleyeceğiz.
Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings, ekonomik görünüm raporunun Eylül sayısında küresel ekonomiye ilişkin büyüme beklentisini yukarı yönlü revize etti. Büyüme tahmini iki bin yirmi dört yılı için yüzde iki virgül altıdan yüzde iki virgül yediye çıkarıldı. A B D ekonomisindeki yavaşlama nedeniyle küresel ekonomik büyümenin iki bin yirmi beşte yüzde iki virgül beşe, iki bin yirmi altıda yüzde iki virgül dörde gerilemesi beklenirken Fed'in faiz indirimlerinin büyüme üzerindeki etkisinin düşük olacağı ifade edildi.
Rapora göre Fed'den Eylül ve Aralık toplantılarında yirmi beşer baz puanlık, iki bin yirmi beşte yüz yirmi beş baz puanlık ve iki bin yirmi altıda yetmiş beş baz puanlık faiz indirimi bekleniyor. A B D ekonomisine dair büyüme tahmini bu yıl için yüzde iki virgül birden yüzde iki virgül beşe çıkarılırken iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı için yüzde bir virgül altıya işaret edildi. Türkiye ekonomisinin bu yıl yüzde üç buçuk, iki bin yirmi beşte yüzde iki virgül sekiz, iki bin yirmi altıda yüzde üç virgül yedi büyüyeceği tahmini paylaşıldı. Türkiye'de yıllık enflasyonun Ağustos'ta belirgin şekilde yavaşladığı kaydedilen raporda yıl sonu enflasyon beklentisi yüzde kırk üç seviyesinde kaydedildi.